Çalışalım. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Mehmet ve gördüğünüz üzere bu dünya nedir ya? Bu seferki oyunumuzda cam barlarım nasıl? Normal değil. Bu texture de değil, shader da değil, bir şey de değil. Evet, bildiğiniz Hardcore Survival serimize başlamış bulunmaktayız. Hardcore serimiz bizlere hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten sabahtan beri fail olup olup durduk. Buna rağmen ben yılmadan başladım. 3 bölüm çektikten sonra fail olmama rağmen devam ediyorum. Başlıyorum. Bu arada en son ne zaman? Her neyse, en son şu lanet olası ağacın üstüne çıkmıştık. Hiçbir sıkıntımız yok. Gördüğünüz üzere kaçıncı denemem olduğunu saymadım, bilmiyorum, fikrim yok. Ancak hardcore serimize başladık. En son ne zaman oynadık diyecek olursanız da yıllar önce, yıllar yıllar öncesi de demeyeceğim. Nonolive'da canlı yayın yapıyorduk. O zamanlar yine Emin vardı tabii ki. Emin'i de biz adam ettik diyebiliriz. Tabii ki bunlar boş muhabbet, yani şey değil. İlk videoda söylediklerimin aynısını söylemek istemediğimden biraz susuyorum ancak tekrarlayacağım. Böyle boş bir video, blok kırma koyma videomu izlememeniz adına böyle konuşuyorum. Yani konuştuklarımı ciddiye almasanız da olur. Zaten yer yer ciddi konuştuğum olacak. Orada da tebessümüm kaçacaktır, emin olabilirsiniz. Şimdi eğer dünyaya girebilirse Ahmet'i ağırlayacağız. O zaman hoş geldin diyeceğiz. Şu anda hoş geldin yok. O yüzden konuşmuyor kendisi. Gerçekten çok sıkıldık. Çok gına geldi. O kadar gelişmiştik. Elmas bulmuştuk. 4 bölüm çekmiştik ve fail olmuştuk. Bunu hiç yakıştıramamakla beraber devam ediyoruz. Bu arada Ahmetciğim, sen gelene kadar ben ağaçları kırdım. Sen de hoş geldin videoya.
<clears throat> Hoş buldum Evet abi.
Şimdi moralimi bozmayacağım hiçbir şekilde. İlk bölümden bir ev. Direkt baraka değil, direkt ev. Çünkü iki kişiyiz. Bu arada Ahmet o kadar çok görünmeyecek şeyde, seride. Konuk olacak sunucuda diyecektim. Böyle bölüm bölüm gelecek, bölüm bölüm çıkacak. İlk iki bölüm olur, üçüncüsünde olmaz. Tek başıma çekim yaparım diye tahmin ediyorum. Bu arada doğduğumuz yer daha da güzel. Demek ki neymiş? Her şerde bir hayır varmış. Bunu da bilmemiz gerekiyormuş. Cücükçüğüm sen de gel yanıma. Şimdi direkt hop iş dağılımını yapacağım ben. Sen gel buraya. Bize kum mum bir şeyler topla, şurada gördüm ben. Sen.
Tamam.
Şimdi ben hemen kürek çapa mapa bir şeyler yapacağım.
Abi fena bir şimşek çaktı.
Tamam, korkma. Sen korkuyorsun normalde şimdi.
Baya karanlık bu arada.
Yok, şu anda korkmuyorum.
Haritalardan beni bulun.
Tamam. İsmin gözüküyor.
Gel zaten gerek yok.
Tamam, yakınız zaten. Sen Mahmut'a, Mahmut bana.
Aa abi bura bizim sunucuya benziyor.
Yok yok, benzemiyor.
Benziyor.
Sus sus, tamam. Şimdi şöyle bakacağım. Taşlarımızı ancak bir yarık bulup direkt demir itemlar yaparsak süper olur. Her neyse. O zaman adeti bozmayalım. Taş kazma. Pardon, tahta kazma. Taş çağına geçiş. Devam. Mahmut sen şu kumları kır bana.
Tamam abi
Ahmet gelsin. Ahmet sen de biraz şey yapabilirsin aslında. Bize gelirken koyun moyun var mı ona bakabilirsin.
Abi bana kürekle kazma versene, kazmayla ben şuradan
Hiçbir şeyim yok, bekle. Yumruğunla kaz.
yaparım.
Bu ne? Hiçbir şey değil. Şu dağa gitmeye çalışıyorum ki bu arada seed'imiz efsane. Jungle var. Ladin ağacı var. Çam ormanı var. Jungle var. Koyu meşe var. Meşe var. Bu çam ağacı ormanı da bildiğin dağlık.
Buradan buraya geldim ben abi bunlar.
Meşe ve huş ağacı da var. Gerçekten çok güzel. Bu arada tekstürü dünyaya aktarmadım. Oyunda öyle bir sıkıntı oluştu. Kendim de aktifim normalde. Dünyada açmamız gerekiyormuş demek ki. Onu ayarlarız daha sonra. Acayip kastı bu arada. Gerçekten çok kötü kastı. Videoya da yansımıştı yüksek ihtimal.
Bu arada sen de arkasında ben de arkasında Veysel abi.
Hızlandırmayacağım. Tamam dur dur. Video konuşuyorum şu an.
Öyle de bir sıkıntısı var.
Hızlandırmayacağım. Saniye saniyesine izleyeceksiniz. Sadece videonun sonunda ev yaparken hızlandırabilirim. İlk fail olduğumda dediğim gibi. Seriden başladık. Serimize devam. İki bölümü çekeceğiz. İkinci bölümden sonrasında yorumları okuyup devam edeceğim. Onu da söyleyeyim. Yani iki bölüm bu ekiple devam ediyoruz anlayacağınız. Bizim Discord ekibi de arada belki aldığım olur, gelebilecek olan olur, müsait olan olur. Misafir ederiz onları da. Yalnız öleni tekrar getirmem. Başka bir hesap açsın bilmem ne, onu söyleyeyim, uğraşamam. Yani sadece şöyle bir sıkıntımız var. Ölünce dünyayı bize izletmiyor ki zaten öldükten sonrası bizi bağlamaz. Görmek istediğimiz her şey ekranda. Öldük mü bitiyor. Denendi, onaylandı. Ahmet de gördü bunu. Onun dışında koyun buldum bir tane, güzel. Sen gel, seni öldüreceğim ben direkt. Suyun ortasına base yapacağım için hiçbir şeyin sıkıntısı olmayacak. Onu da söyleyeyim sizlere. Çenem yoruldu.
Nerede?
Şimdi Mahmut'cum ben sana taş kürekle taş balta vereyim. Kendime taş kazma yapayım.
Abi ben yaptım.
Taş.
Evet.
Taş.
Evet.
Taş mı buldun?
Evet.
Tamam aferin sana. O zaman hiçbir şeye gerek kalmadı. Taş kazma yapalım. Direkt ben demir bulmak istiyorum.
Abi hani senin tekstür var ya.
Bu arada oyun çok kasıyor bu arada ya.
He.
Şu anda dışarısı onun turuncu abi.
Vay be.
Çok güzel. Maşallah.
Evet yine oyun kafayı yedi. Balta, kazma, harita.
Çıldıracağım şimdi.
Tamam. Şimdi hemen önce çok güzel konuşuyorum. Şöyle bir gömeceğim kendimi buraya. Bunun altında demir varsa buradan alalım. Yok. Mu yok. Buraya girersek ölürüz, o yüzden çıkıyorum. Çıkıyorum. Tamam. Killeri alalım bu arada. Neyle alacağız? Şunu alalım ya.
Belki ileride lazım olur.
Şöyle. Şöyle deyip de ölmeyelim. Güzel. Hadi oğlum.
Abi camı açtım.
Bunları daha sonra toplayacağız. Şimdi bir başlangıç seviyesinde olan bir başlangıç evimizi yapalım. Bilmem ne. Devam edelim. Bu arada normal canlı yayınlarda yaptığım evin bir benzerini yapmaya çalışacağım. Onu da söyleyeyim. Baya büyük ve güzeldi. Bolca zamanımız da vardı o gün. Ancak şu an zamanımız yok. Onu da bir söyleyeyim. Ona göre hareket edeceğiz.
Abi istiyorsan cevap ver.
Şöyle görünmeyecek köşede. Aynen, direkt taşlara erişimimiz oldu. Taş da kullanacağım yapıda, onu söyleyeyim. Sadece odun tahta olmaz. Onları da belirtelim.
Ben taş toplarım.
Ahmet sen ne yaptın bu arada?
Valla ben taşa geçtim.
Güzel.
Biraz kömür kastım.
Kum ben de kasıyorum.
Aslında Mahmut'a yaklaşsan güzel olur.
Ahmet abinin çok kasmasına gerek yok. Ben burada kumların hepsini aldım.
Aynen, kumları Mahmut kasıyor şu an. Sen kumla uğraşma. Biraz yemek toplaman lazım bize. Halledeceğim. Bu arada buradan da demir memir bir şey çıkmadı. Hemen çıkalım tekrardan. Amacım demir bulmak. Odun modun toplamıyorum. Sadece meşe toplayacağım. Ahmet unutma dediğimi, orman ağacı kütüğü çok önemli.
Tamam. Vardı bir tane demir bulabildim.
Sen maden yapma. O iş bende şu an.
Maden değil de işte. Diyorum daha çıkıyorum.
Ya videoda işte maksat ben etrafı gezeyim. Bir görelim ne var ne yok. Sen de videodan gör. Kendi gördüğün üzerine ekle.
Oo, bende mangrove var bu arada. Mangrove var.
Şaka, mangrove topla sadece Ahmet.
Mangrove toplayayım. Mangrove büyük ihtimal toplayamadım ya.
Aynen, Mahmut ladin topla. Ahmet sen mangrove, Mahmut sen ladin topla. Şimdi senin gezdiğin yerler bende görünüyor. Çok güzel. Mangrove orada. Oraya bir işaret çakarız. Olaya gireriz. Güzel başladık ya.
Kendine ses alsın.
Yo yo, sıkıntı yok o. Onu hallederim ben. Bu arada bu video biraz uzun olacak. Onu da söyleyeyim. Hani ilk bölümdür, şeydir, başlangıçtır, bilmem nedir. Ancak uzun olsun istiyorum. Uzun bir videomuz daha bulunsun. İzlenecek bir video olduğunu düşünüyorum bu arada. Bizimkiler izler mesela, ben de izlerim. Ayrı bir mevzu. Mahmut artık senin odun toplamaya geçmiş olman lazım. Hatta toprakları toplamış olman lazım.
Kum topluyorum abi.
Mahmut kum yeter. Kum istemiyorum. Mangrove sabah olunca toplarız şimdilik. Mangrove daha güzel yapılarda kullanırız. Gel gel, boş ver.
Flashback.
Mangrove topla sadece Ahmet.
Ben kendime biraz daha fazla kum.
Neyse bana tadımlık alayım birkaç tane.
Tamam hadi kas hızlı hızlı bak, ölmeyelim bak. Artık stresle değil sinirle oynuyorum şunu. Ne güzel stresliydim, güzeldim, mutluydum. Şimdi sinirleniyorum. Akşam oldu. Tam böyle akşam oldu hatta. Zombi sesi yok şu anlık ama bir creeper gelip patlarsa sıçarız. Onun için hiç risk atmak istemiyorum. Bu arada köyüme bir şey de yok. Dev bir koyu meşe ormanı var. Bir okçu çıkarsa bizi öldürür ve çıktı. Haritaya bakacağım. Mahmut'un yanına gideceğim.
Mahmut hangisi bu arada?
Şuralarda crafting vardı. Hı. Gel.
Nereye kaçacağım?
Gel gel. Lan buraya buraya. Buraya. 25'ten güzel. Cennet taşımız var. Sadece şunların içini doldurun. Kömür memür bir şey yapalım. En gereksiz odun hangisi olacaktır?
Koy meşale.
Koy meşe kas sen biraz bize.
Lan ne oldu? Kim meşale koydu?
Meşale koymadık.
Ne oldu meşale ha?
Sence ne olmuş olabilir? Sen koy meşe kas hemen yanımızdan. Ahmet kömürleri alıp meşale yapabilirsin, evet. Güzel. Bakın şöyle ya.
Bu arada
Nezih bir ortamımız olacak işte bu kadar. Demirim var mı bu arada?
Maşallah.
bende bir tane var.
Onu bana ver, ben kalkan yapıyorum. Siz benim arkamda geziyorsunuz. Çünkü sizden sonra ben yine oynayacağım.
Evet.
Onun dışında kaç dakika olmuş? Daha 12, 13 dakika. 30 dakikalık kayıt alsak hızlandıra hızlandıra kese biçe bir şeyler yaparız. Şöyle bakacağım demir var mı yok mu diye bu arada.
Şey,
Abi iyi bu arada.
Değil mi?
kumları koyuyorum ha şey olsun.
Yok, meşale aydınlığıymış. Lav değilmiş. Ya oğlum bak.
Bak.
Güzelce aydınlatın orayı da cücük çıkmasın ya. Cücük çıkarsa sıçarız.
Aynen ha, çocuklar çok güzel.
İyi. Güzel. Biri de benim yanıma gelsin. Creeper gelirse ben göremem.
Abi ben bütün kömürleri alırım zaten, ben kullanmayacağım şu camları.
Oo, dondu oyun ya.
Maşallah. Dışarıda karardı.
Şu anlık bir şey yok. Tamam. Aşağı geri dönelim. Artık ev yapımına geçelim. Tamam güzel Ahmetciğim, eline sağlık. Ben öleceğim bu arada.
Nasıl oldu?
Baksana düşmüş değil mi?
Oy, ses geliyor bak, ses kastı. Bir şey düştü.
Ben. Tamam, camları yapıyorsun. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Çok fazla cam koymuşsun.
Tamam, bir şey değil. Zaten şimdi hepsini teker teker odun gidecek.
Hayır Mahmut'cum. Şimdi sen oraya o şekil bir şey yaptın.
Bu arada çok atıyor ya oyun.
Bende de kasıyor. Çok normal değil mi? Hayır oğlum, hayır yavrum, hayır. Çocuğum yuvarlak.
Yapacaksın ya?
Mahmut koyu meşeyi ne yaptın?
Şimdi kasmaya devam edeceğim. İlk önce tavuk getireceğim. Çit yapacağım.
Tamam, çok güzel olur.
Bunları evcilleştireceğim.
Şu an bile bizi büyük bir dertten kurtardı. Bu aralarda düzleştiririz direkt ya. Hiç doğallaştırmaya gerek yok.
Bir tane yeter. Dur, bir tane de yavru var.
Bir sonraki video Shader'la oynayacağım yüksek ihtimal ya. İnek de var. Zamanımız yetişti mi bizim acaba? Ben AFK'yim orada ama. Şeker kamışı var. Devam edelim. Devam edelim. Devam edelim. Ben böyle bir şey görmedim ya. Devam edelim diyorum.
Alanda tavuk var.
Yalnız okçu öldürürsek çok güzel olur. Okçu öldürdünüz mü?
Okçu yok, daha öldürmedim. Gördüm ama ben kaçtım.
Bizim baş düşmanımız okçular şu an.
Aynen. Uzaktan vurdukları için yaklaşamıyoruz.
Neden?
Ok yapsa
Neden? Çok fazla hasar veriyorlar. Zombiye göre daha zor ölüyorlar. Uzaktan vurdukları için. Bir ya yok bulduk mu olay bizde.
aynen. Hem yes!
Böyle.
İki tane büyük, bir tane yavru oldu.
Çok güzel, gel. Aa dur dur, orada dur, orada dur, orada dur, orada dur.
Tamam, buradayım.
Kaç tane demir oldu? 22 tane demir oldu.
Mahmut hazır. Aklımdaki gibi olmadı ama neyse güzel. Oğlum yap bir kare bırak işte, niye böyle uğraşıyorsun ki, değil mi?
Kaçarsanız bela.
Kalbe benzedi lan bu hafiften bir. Bak bak. Şunu bir yukarıdan bakalım, ardından kapanışa geçelim de.
Cennete, cennet. Ben biraz daha yemek kasacağım. Zümrüt var yukarıda. Ben niye bu kadar sevindim adam?
Hafiften değil, basbayağı kalbe benziyor oğlum bu.
He?
Uy. Ve thumbnail'imiz hazır. Arkadaşlar ilk bölümünde böylelikle sonuna gelmiş olalım. Gerçekten çok farklı, çok değişik ve güzel bir bölümün sonuna geldik. Şimdi ben burada nasıl kurtulacağım onu? Bölümü bıraktım.
Çıktı.
Daha fazla bu tarz serilerin, bu tarz videoların devamını istiyorsanız, daha fazla gelsin diyorsanız like'larınızı esirgemeyin. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videoya kadar hop. Hoşça kalın.